Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlerle birlikte Casper'ın çıkartmış olduğu EXCALIBUR E650 isimli kasaya bakacağız. Ben en düşük modeline bakacağım. Yani en dipteki özelliklerden toparladığımız kasaya bakacağım. Bu arada hani işlemciden anakarta, ekran kartına, SSD'ye, RAM'e vesaire her şeye, işte Wi-Fi'ye kadar upgrade edebilirsiniz ya da işte ayarlarla değiştirebilirsiniz. İşlemcimiz Intel. Hepsinde Intel işlemci kullanılıyor. Dilerseniz evinize olur da alırsanız kutu geldiğinde kutunun içerisinden neler çıkıyor onlara bakalım. Ondan sonra zaten bütün oyunlara, yani çoğu oyuna testini yaptım. Hepsini konuşalım. Evet, kasamızın kutusu da bu. Casper EXCALIBUR oyunda güç budur diyor. E650 olarak geliyor. Şöyle yan tarafına bakalım. Burada özellikleri yazıyor. İşte Intel Core işlemciler diyor. Nvidia AMD ekran kartları var diyor. İşte RGB Gaming klavye mouse set var diyor. Bunun içinden çıkması çok güzel bir özellik. RGB ön yüzey diyor. Özel tamperli cam tasarım diyor. SSD var diyor. Bunları belirtmişler. Burada kasanın dışarıdan görünüşü var. Üst tarafta bir şey yazıyor mu? Üst tarafta bir şey yazmıyor. Yanda da bir şey yazmıyor. Evet, direkt olarak ben kasayı açayım. Yani aldığınız zaman evinize sadece böyle bir paket geliyor dümdüz. Evet. Bizi Excalibur'un Gaming klavye mouse seti karşılıyor. Şöyle göstereyim. Modeli var mı? X800 RGB klavye diyor. EX8 mouse diyor. Bunu da çıkartıp bakarız ya. Bunu ayırayım şu anda. Evet. Hazır mıyız? Tamam. Kutusundan çıkartıldı. Power kablomuz çıkıyor. Kasamızın alt tabanı. Altıymış burası. Evet. Kasamızın üst tarafı bu. Şurası kapalı. Normalde biliyorsunuz şu magnetler şöyle açılıp kapanabiliyor. Power tuşumuz. Bu reset tuşumuz herhalde. Bu RGB'miz değil mi? Neyse bunlara bakarız zaten. Yine kulaklık girişi, mikrofon çıkışı vesaire var. İki tane USB var üzerinde. Bir tanesi 3.1, bir tanesi 3.0. Şöyle ön tarafında EXCALIBUR yazıyor. Şöyle. Burası da cam bu arada. Burası tıraşlanmış. Şöyle hafiften bir ahşap gibi de gözüküyor. Şöyle altında bir yerimiz var. Hadi altına da bakalım. Alt tarafında yine bir toz filtresi var diyeyim. Bu genelde böyle hemen tozu buraya şey yapıyor. Bunu arada bir böyle temizlemeniz gerekiyor. Burası tüyleri toplandığı yer. Kasamızın sağ tarafı kapalı. Sol tarafı ise tamperli bir cam. Yine burada da şöyle göstereyim. EXCALIBUR Casper yazıyor. Ben şu tamperli camı da sökeyim. Bu arada görmüş olduğunuz gibi power supply altta, kasamızın fanı, işlemcimizin fanı, anakartımız ve GeForce Asus GTX ekran kartımız var. Üzerinde de SSD'miz var. Kioxia marka. Kioxia bu arada çok güçlü bir SSD üreticisidir arkadaşlar. Çok az söylenir bu piyasada ama hani aklınızda bulunsun. Birçok marka SSD'lerini Kioxia yapar. Çok tanıdık bilindik markalar ve üstüne kendi markasını basarlar. Apple'da birçok iPhone'da, MacBook'ta kullanılan SSD de Kioxia markadır. Yıllar önce Toshiba'ydı zaten. Sonra Kioxia oldu adı. İyi bir SSD markasıdır. Yani yarın öbür gün bu bilgisayardan bağımsız bir görürseniz sağda solda, yani bilin diye söyle anlatıyorum. Çünkü ülkemizde çok tanınmadığı için fiyatları genel SSD'lerden ucuz ve hakikaten çoğu SSD'den de kalitelidir marka olarak. Şimdi tamperli camın jelatinini ben sökmedim. Bu arada jelatini var üzerinde. İçinde yok. Dışında şöyle jelatinle geliyor şöyle.
Ama tabii detay çekeceğimiz zaman sökeriz. Şimdi parmak izi olmasın. Bu arada şöyle göstermeyi unuttum. Yine iki tane de fanımız var. RGB'li kasamızın da önünü aydınlatan sanırım bu fanlarımız olacak. Bakarız, daha kasayı açmadığım için bilmiyorum. Yine burada ekran kartımızda eski bir DVI girişimiz var. Yine DisplayPort çıkışımız, HDMI girişimizde ekran kartında birer tane var. Onun dışında kasamızın arkasında 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet USB girişi, bir HDMI çıkışı. Tabii bunlar bu varken gerek yok. LAN çıkışımız var ve seslerinin de çıkışı burada. Eski tip monitörlerin çıkışları da anakartımızın üzerinde mevcut. Alt tarafta ise power girişimiz ve power supply'ın on-off düğmesi var. Yine burada çok sevdiğimiz canımız ciğerimiz TRT bandrolümüz de arkasında mevcut arkadaşlar. Evet, kasamız bu şekildeydi. Biz testlerini yapacağız. FPS değerlerine bakacağız birçok oyundaki. Ondan sonra hep beraber üzerinden konuşacağız. Teknik özellik kısmında orada gireceğim. Ben sadece kasayı görmeniz açısından söylüyorum. Kasanın tipi, dışı vesaire bence hiç fena durmuyor bu arada. Onu da baştan söyleyeyim. Evet, klavye mouse setimize de bakalım. Belki bağımsız bir şekilde almak isteyen de olacaktır. Bir fikir sahibi olurlar. Şöyle göstereyim. Kutunun üstü burasıymış zaten. Yanlış yerden açmışım. Garanti belgesi, kullanım kılavuzu çıkıyor. Bundan şurada mouse'umuz var. Mouse için ekstra ağırlıklar çıkıyor içinden arkadaşlar. Çok iyi. Güzel. Ya bedava bir klavye mouse setinde mouse'un böyle ağırlıkların olması çok başarılı bence. Yani premium hissettiriyor yani, öyle söyleyeyim. Çok güzel olmuş bence bu. Çok güzel düşünülmüş. Burada bir CD'miz çıkıyor. Hani takacak yer bulursanız bakarsınız buna. Adettendir deyip koymuşlar yani. Şöyle kalsın burada. Şu güzelmiş. Hatta önce mouse'a bakalım. Şöyle mouse'umuza gösterelim. Mouse'umuz da bu şekilde. Burada DPI'ler yazıyor. İşte 800, 1300, 2000 ve 5000 DPI. Burada herhalde ışıkları yanacak. Şimdi bakmak da. Yine buradan az önceki ağırlığımızda şuradan tıklayıp böyle ağırlıkları ayarlayabiliyoruz. Değiştirebiliyoruz. Yani 20 gram, 6, 6, 6 toplam 38 gram ağırlık üstüne eklenebiliyor. Bu güzel bir detay olmuş bence. Hakikaten basit gözüküyor ama çok da böyle premium hissettiriyor o detay size. Onun dışında girişi bu şekilde. Yine burada Gaming Mouse yazıyor. GX Core yazıyor üzerinde. Güzel. Buralarında da herhalde ışıkları yanacak. Bakarız bunun detayına. Şuralar kauçuk arkadaşlar. Yumuşak kauçuk. Yani elinize ve tırnağınız batınca böyle hani içine giriyor, yumuşak. Buraları daha sert ama yumuşak, yani yumuşak hissettiriyor. Öyle. Mouse'umuz bu. Klavyemiz de şu şekilde. Aşırı sessiz. Yani gece annenizden babanızdan gizli gizli oyun oynarım ben diyorsanız aşırı sessiz bir klavyesi var. Tabii ki de switch'li değil. Membran klavye. Türkçe bir klavye. Burada var. Yine kısa yollarımız var. Kısa yollarımız var. RGB'li bu arada, ona bakacağız. Kendi bilekliği var diyeyim üzerinde. Yine burada RGB yerleri var. Yükselip alçalabiliyormuş. Kablo aralığını ayarlayabiliyorsunuz. Kablo kanalı var kendi içinde. Böyle bir klavye. En azından başlangıç aşamasında klavye mouse'a para vermeyeceğiniz bir set de göndermişler. Bence güzel. Bu arada çok değişik bir detay da göstereyim. Bakın burada delikler var. Bilmiyorum gözüküyor ama. Bak şu deliği ben kapatıyorum mesela. F6 ile F7 arasına bakın.
Açıldı. Kapattım. Bunun gibi böyle birkaç delik var. Mesela burada var, burada var, burada var, burada var, burada. Şunun arasında var. Altlarda var gibi. Bu klavye genelde böyle durduğunda üzerine kola, işte çay, kahve bir şey döktüğünüzde alttan direkt fıt diye arkadaşlar şu deliklerden akıyor gidiyor. Şu delikler bakın burada. Gayet güzel yani o açıdan da. Evet, kutusundan çıkarttık. Bu arada kutusunda görmüş olduğunuz gibi klavye, mouse hepsinde geliyor. Hani tam bir set göndermeleri bence o açıdan biraz iyi. Ne olur ne olmaz yine bulunsun elinizin altında. İşte bir klavye mouse alacaksanız da çok daha profesyonel, büyük. Onlar idare edene kadar olması gayet iyi. Yani bunu satın alırsanız da tam paket olarak geliyor. Ben o açıdan beğendim. Şimdi RGB'sine bakalım önce de ondan sonra ben bizdekinin özelliklerini anlatmaya başlayayım. Şimdi burada iki tane tuşumuz var. Bir tanesi sadece ışığımızın seviyesini belirliyor. Şu an kapattı. En full'de düşüyor. Şu an yine en full'e getirdim. Diğeri de versiyonları değiştiriyor. Renkler değişiyor. Tek renk yapıyor işte. Bu wave efekti mesela. Şu an hangisi daha iyi? Bu iyi mi? Bakalım bir daha bulabileceğiz mi? Bu geçişler hızlı geçiş. Yavaş yavaş hepsine basıyorum. Şu an sabit tek renkte kaldı mesela. Yeşil yeşil olmadı arkayla. Değişiyor mu? Çok mu var ya bunun şeyi? Bitmedi bir türlü. Buna mı iyi demiştik biz? Bu kalsın. Yani birçok bayağı bir RGB çeşidi de var. Şimdi bendeki 10. nesil Intel Core i3 10105F işlemcili versiyonu, yani en baz işlemci var şu an bende. 8 GB RAM'imiz var. 500 GB SSD'miz var. GeForce GTX 1650 ekran kartımız var. Asus bu arada ekran kartımız. Anakartımız da Asus. 500 Watt bir power supply'ımız var. Onun dışında saymadığım özelliği var mı? Yok. İçinde de yine burada bir soğutucu fanımız var. İşlemcinin soğutucusu var. Kasanın bir fanı var. Ekstradan da yine kasanın önünde iki tane de fan var. Bendeki versiyonu en baz versiyonu. Dilerseniz dediğim gibi SSD'sinden şeyine kadar her biriyle oynayabiliyorsunuz. Fiyatları açıklama kısmındaki linkten kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bendeki işlemci 10. nesil fakat yine Intel 11, 12. nesil işlemcilerde var. 13. nesil de gelecekmiş sanırım. Belki gelmiştir siz bu videoyu izlerken. Böyle bir kasa. Evet, şimdi bu kasa bize geldi ve belli başlı oyunlarda FPS testleri yaptık. Önce Valorant'la başlayayım. Görmüş olduğunuz gibi Valorant'ta işte en düşük 150, 147'leri gördük ama genel olarak da 190-200 arasında bir FPS değeri aldık. Sonrasında ise CSGO oynadık, klasik. CSGO'da görmüş olduğunuz gibi yine Valorant'la bence birebir aynı aldık. Ortalama olarak 190-200 FPS arasında oyun gitti geldi. Bu arada 1080p'de oynadık her iki oyunda. Sonra biraz böyle gaza geldik biz. Dedik ki God of War'ı açar mı? Kendi aramızda bir konuştuk. God of War'ı açtık. God of War'ı bilerek en düşük ayarlarda açtık. God of War yani bir ara 51 FPS oldu. 53 FPS gördüm ben. Ondan yüksek görmedim ama ortalama olarak da 41-43 FPS arasında gitti geldi oyun. Oynandı yani. Oynanmadı değil ama düşük ayarlarda. Hakikaten bu arada God of War yüksek şey isteyen bir oyun. O da ayrı bir şey. Ve son olarak da herkesin merak ettiği, bir bilgisayar alacağımız zaman herkesin sorduğu o soruyu sorduk kendimize. Abi GTA 5 açar mı dedik. Açtı. GTA 5'te de 110'lar 120 FPS'ler gördük. Gayet de Yüksek ayarlarda bu arada GTA 5 çalıştırdı. GTA 5 testinden bence okey bir şekilde geçti. Canavar gibi de çalıştırdı. Hiçbir şekilde de uğraştırmadı bizi. Ya 500 GB SSD ile gelmesi güzel oldu. Biz çünkü şey dedik hani anca GTA 5'i kurarız, alırız sonra sileriz, God of War'u kurarız falan dedik. Hepsine yetti. PC Mark 10 testi yaptık. Testi burada şu an önünden geçiyor, görebilirsiniz. Test sonuçları bu arada gayet iyi. Bu Casper'ın skalasındaki, yani Casper'ın ürünleri arasındaki en baz kasa olmasına rağmen piyasadaki şu an halihazırda 25-30K bandında gezen gaming laptopların verebileceği PC Mark 10 sonuçlarını verdi bize bu. O açıdan bence o da güzel. Kasa sessiz çalışıyor şu an. Herhangi bir şekilde tabii ki de daha yeni sıfır olduğu için zorlamadık tabii de. Ama oyunlarda bile çok böyle aşırı gürültülü çalışmıyor. Şu dönen RGB'li fanlar bile gürültüsüz dönüyor. Benim açımdan mesela o da güzel bir özellik. Yani genel olarak kasanın oyun performansı bu şekilde. Şimdi peki böyle hazır bir markanın avantajı ne? Şimdi birincisi ülkenin çoğu yerinde şubesi olan vesaire servis ağı teknik hizmeti olan bir marka. Böyle bir kasa aldığınızda tabii ki de yani 1 saatte elden teslim ya 24 saatte kargo ile servis imkanı bir kere alabiliyorsunuz. Ayrıca mesela aldığınız bir şey oldu, telefonla arayıp konuşarak işlerinizi halledebiliyorsunuz. İşte yedek parça garantisi vesaire zaten var. Ayrıca olur da bir şey yaparsanız hani kendiniz böyle bir şey yaptınız, değiştirdiniz bütün şeyleri baştan aşağı. Benimki şöyle olsun, işte Wi-Fi olsun, bilmem ne olsun yaptınız, eklettiğiniz kasaya. Bu cihaz yani sizin oluşturduğunuz kasa hem performans hem ısı testinden geçtikten sonra size kargolanıyor. Yani aa bu var bu var deyip kafalarına göre toplamıyorlar. Ayrıyetten zaten açıklama kısmındaki linkte göreceksiniz. Markaları farklı olmasına rağmen bir kere birinci seviye markalarda çalışıyorlar. İşte Tier 1 dedikleri Asus, MSI, Gigabyte ve Asus'un anakartıyla işte MSI'nin şu ekran kartı uyumlu, birbiriyle böyle uyumlu olabilecek parçaları kullanmışlar. O açıdan da hani başka biri kendi toplasa belki o uyumu sağlayamayabiliyor. Sadece fiyat değil her şey. Ve son olarak da EXCALIBUR marka bir ürün alıyorsanız size yerinde servis imkanı da Casper sunuyor. Yani illa göndermenize gerek yok. Şu gün şu tarih deyip servis evinize gelip yerinde hizmette sunabiliyor. Bence o açıdan da bir tık güzel bir özellik. Evet, cihaz bu. FPS testleri bu şekildeydi. Bu arada Casper bize bunları gönderirken hani monitör de gönderdi. Hani burada oynayın bakın diye. Onun da kutusunu açtım ben. Hani meraklısı varsa belki monitör de alacaktır, düşünüyordur. Biz sadece kasayı inceliyoruz ama monitörde çünkü dikkati çekmişti. 1080p 200 Hz monitör. Onun da kutu açılışını izleyelim. Ondan sonra videoyu yavaşça kapatalım. Evet, Casper böyle bir monitör göndermiş. EXCALIBUR Full HD Curved oyuncu monitörü diyor. Bütün özellikleri burada yazıyor. 200 Hz, 1 milisaniye, 16'ya 9, HDR efektli 23.8 inç yani 24 inç diyebiliriz kabaca. 1080p Full HD. AMD FreeSync var, Nvidia G-Sync var diyorlar. Sonra üzerinde yine girişleri de gözüküyor. Adaptör girişi HDMI, HDMI 1.4 yazıyor. Yine 1920 1080'de 144 Hz'i buradan alıyorsunuz diyor. DisplayPort var. DisplayPort'ta yine 1080 yani 1920 1080'de 200 Hz'i DisplayPort'tan alıyorsunuz diyor. Ve 4 olarak da Audio Out diye bir çıkış var. Yine arkasında curve olduğu gözüküyor. Güzel, kutunun üzerinde her şey açık açık yazıyor. En sevdiğim kutu tiplerinden bir tanesi. Bakalım. Bu arada çok hafif. Hani ağırlığı yazıyor mu bilmiyorum ama ona da bakalım bir. Yok, ağırlığı yazmıyor. Ağırlık yazmıyor. Şöyle. Dur.
Evet, bütün parçaları buradan çıktı. Şöyle ayağımız çok hafif. Aşırı hafif bir malzeme ama sertmiş. Alüminyum yani. Burada işte kullanım kılavuzu vesaire. Burada adaptörümüz var. Minimal bir adaptör. Şöyle göstereyim. Burada yine monitörümüzün arkasına takacağımız aparat. Bu ayağa gelecek olan aparatımız var. Ve içinden DisplayPort kablosu çıkıyor. Ve bir adet de HDMI kablosu çıkıyor. Güzel. Kablo açısından sağlam geliyor. Bakalım. Ha, cihaz bu. Hafif. Çok hafif. Şeyi alt tarafta. Şu tırnağı alt tarafta. Hatta şöyle takalım 2 dakikada ya. Hızlıca bir takayım da öyle göstereyim. Şöyle oturttum ben ayağını. Bu arada ekran jelatinle kaplanmış geliyor. İlk defa gördüm. Çok akıllıca. Evet. Biz bunu açmayacağız. Ama güzel bir özellik. Güzel bir detay. İlk defa gördüm bu arada kaplanmış olduğunu. Yine alt tarafında az önce bahsettiğim girişler var. Arkasında şurada Excalibur yazıyor. Gri bir şekilde. Burada bir iki tane mavi bir dokunuş var. Burada menü tuşumuz, menü, enter, power ve menüde gezme tuşumuz. Yani burayı ters çevirince şöyle karşıdan bakınca sağınıza geliyor. Yine ön tarafında Excalibur logosu var. Ama önden bakınca çok çerçevesiz, sade bir monitör hissiyatı veriyor. Şöyle tepeden de bakayım. Böyle curve olduğunda görüyorsunuz. Hızlıca bir ayağımızı takalım buna. Ayağımızı takıp vidalamamız lazım. Vidası burada. Yani vidası üstünde olsaymış iyi olurmuş. Şöyle vidaya gerek duymadan ben şöyle bir kapatayım. Şöyle ayağını taktık diyelim. Şöyle oynayabiliyor. Sağa sola dönmüyor. Şöyle yukarı aşağıya bakıyor. Evet, monitörümüz bu kadar. Evet, kısacası böyle bir bilgisayardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Alınır mı, alınmaz mı? Performansı nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi güncel fiyat açıklama kısmındaki linkte yazıyor. Ben direkt kendi topladığım sistemin linkini koyacağım. Oradan bakarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.